Muhammed Bey merhaba.
Merhabalar.
Bizlerle öncelikle sizler röportaj yapmak istemişsiniz.
Evet.
Gazetemizin 5 Mart 2013 tarihinde Belediye Meclisi sahne alanı mı diye bir başlık altında devam ettiğimiz bir haberle ilgili olarak bunlarla ilgili ben sizleri dinlemek istiyorum. Buyurun.
Şimdi öncelikle bana bu fırsatı verdiğiniz için size teşekkür ediyorum. Sonuçta biz meclis üyeleri olarak Cumhuriyet Halk Partisi olsun, AK Parti olsun, bağlı bulunduğumuz partilerin ve sorumluluk duyduğumuz Maltepe halkının ve ilçesi adına hizmet etmeyi amaçlayan ve bu doğrultuda muhalefet Maltepe ilçesinde muhalefet olan AK Parti'nin meclis üyesi olarak bağlı bulunduğum meclis üyeliğinin Maltepe halkına karşı sorumluluğunu ve vebalini düşünerek bugüne kadar önergeler verdim. Ve bildiğiniz üzere mavi tenis başta olmak üzere kamulaştırma, sağlık iadesi, Maltepe sahildeki kaçak yapılaşma ve kentsel dönüşümle alakalı ve benim çok önemsediğim 2009 yılından beri özel olarak takip ettiğim Bahadır Erdoğdu Engeller Merkezi ile alakalı önergeler verdim ve bu konularla alakalı çalışmalar yaparak Maltepe halkına karşı yapılan haksızlığı, Maltepe ilçesine karşı yapılan haksızlığı meclis gündemine taşıyarak kamuoyunda bilgilendirmiş oldum.
Evet.
Meclis sorumluluğunun bunu gerektirdiğini düşünüyorum. Şimdi en son olayı düşünürsek biliyorsunuz Ömer Bey, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Sayın Oğuz Kaan Salıcı'nın Maltepe ilçesinde yaptığı bir basın açıklaması vardı. Bu basın açıklaması istinaden bir basın mensubu arkadaşımız Haberde İmza gazetesinin imtiyaz sahibi Uğur Bey'le beni arayarak işte İmar Komisyonu üyesi olma sıfatımla da konulara vakıf olduğum için Oğuz Kaan Salıcı'nın yaptığı basın açıklaması alakalı görüşümü sordu kendisi. Ben konuyla alakalı da çok fazla bilgi sahibi olmadım ama basın açıklamasından sonra okuduktan sonra kendisini davet ettim.
Peki şurada bir şey özel girebilir miyim? Konu buraya girmişsin. Zaten bizim haberimizde de konu olarak devamını geldiği için ben bunu söylüyorum.
Evet, evet.
Bu İller Bankası arazisi diye Maltepe'de bahsedilen bu alanın imarı, imar durumu vesairesi ve İmar Komisyonu üyesi olmanız itibarıyla da nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Evet.
Bu konuda düşünceler nedir?
Tabii hemen cevap vereyim.
Onu merak
Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında Benim sizden röportaj istememin ana nedeni meclisteki konuştuklarımın gazetenize çok fazla yansımadığını düşünüyorum.
Evet.
Belki de siz özel olarak geçmişsiniz ama konu bir bütünlük arz ettiği için belki bu konuşmamı siz yayınladıktan sonra hakkımız daha iyi değerlendirme yapabilecek.
Evet.
Şimdi şunu tekrar söylemek istiyorum. Şimdi Oğuz Kaan Salıcı'nın, Sayın İl Başkanı Oğuz Kaan Salıcı'nın yaptığı basın açıklamasında ranttan ve yoğunluktan bahsetmişti. Şöyle söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi belediye meclis üyelerinin de oy birliğiyle geçmesiyle İller Bankası'nın emsali 2'dir. Bu şu demektir Ömer Bey. 42.464 metrekare alanın brüt üzerinden, yani plan notlarında bu yazdığı için çarpı 2 eşittir. İşte 42.464 metrekare 2 ile çarparsak yaklaşık işte 84.800 metrekare bir inşaat alanı. Zaten yani iki partinin siyasi temsilcilerinin oy birliğiyle, o kararıyla geçen bir emsale sahip bir yer. Şimdi bununla beraber bakanlıkların kamuya ait araziler üzerinde plan tadilatları yaparak bu emsalleri bölgenin de şartları düşünülerek maksimum 3 emsale çıkardıklarını birçok arazide biz görüyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız iki emsali bulunan bu arazinin bölge şartlarında düşünerek yaptığı plan tadilatıyla 2,5'a çıkarmıştır. Bunun örnekleri günümüzde olduğu gibi geçmişte de çoktur. Bakın ben bu konuda bu anda bir şey değinmek istiyorum. Şimdi geçmişi biraz düşünürsek Ömer Bey, siz de az önce bizim özel sohbetimizde tüm Türkiye aşağı yukarı dolaştığınızı söylemişsiniz. Şimdi geçmiş zamanlarda kamu elindeki arazilerin satışıyla alakalı bir çalışma yaparsanız şunu göreceksiniz. Türkiye'de kamu arazileri imar vasıflarını kazanmadan zamanında satılırdı. Özel firmalara ve tırnak içinde söylüyorum, özel takiplerle sonradan satın alındıktan sonra çıkarılan imar artışlarıyla kamu elinden alınan fiyatın, bakın hiç abartmıyorum, 10 kat, 20 kat, 50 kat, 100 kat bu tip de artış, yani katsayı değerleriyle satıldığını görürsünüz. Zaten vatandaşlarımız biraz hafızalarını yoklarsa Türkiye genelinde işte Akdeniz kıyıları olsun, İstanbul'un önemli bölgeleri olsun, işte Ankara olsun, İzmir olsun, Adana olsun, Bursa olsun, bu tip illerde kamuya ait arazinin maalesef üzülerek söylüyorum zamanında bu şekilde satıldığını herkes sanırım görecek.
Evet.
Şimdi aslında Çevre Şehircilik Bakanlığı Bu açıdan baktığım zaman doğru bir iş yapıyor. Kanunun kendisine verdiği hakkı kullanarak işte kamu şöyle diyor kanun, maddesini hatırlamıyorum. Diyor ki kamu kendi elindeki malı çevre şartlarında göz önünde bulundurarak maksimum 3 emsale çıkarabilir. Çevre Şehircilik Bakanlığı bölgede yaptığı araştırma neticesinde 2 emsal olan bir yerin yoğunluk artışını 2,5 olarak takdir etmiştir. Ve bunun karşılığında da 106.150 metrekare inşaat alanı var. Şimdi az önce söylediğim açıdan baktığım zaman zamanında, yani aslında kamu derken biz sonuçta bu milletin malından bahsediyoruz.
Evet.
Yani bu millete, insanlarımıza ait maldan bahsediyoruz. Ve geçmişte çok kötü örnekleriyle de düşündüğümüz zaman aslında Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın doğru bir karar vererek emsal artışıyla alanı, yani Maltepe sadece halkının değil tüm Türk halkının adına o rayiç değer üzerinden günümüzün rayiç fiyatlarıyla satacağını düşünürsek, şöyle söyleyeyim, bakın iki emsalli bir yeri, bakın kendi malımızı satıyoruz aslında.
Hesabı, evet.
Yani kamu bu, çok özür dilerim, bitirmek istiyorum.
Peki çok özür dilerim. Şöyle söyleyeyim. 2006 yılında.
Özür dilerim, bitireceğim.
Evet, evet, evet.
Müsaade ederseniz biraz uzattım. Şimdi iki emsali Çevre Şehircilik Bakanlığı 100 liraya satarken 2,5 emsal yaptığı zaman belki de 125 liraya satacak.
Evet.
Ve bunu düşündüğümüz zaman hani 100 milyona satacağı bir yeri 125 milyona satacak. Zaten bunun otomatikman 25 milyon aslında bu millete karı var.
Evet.
Ya o açıdan bakarsak şimdi ben değerleri bilmiyorum. Tahmini değerler üzerinden, oranlar üzerinden konuşuyorum. Şimdi ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yaptığı bu artış üzerinden sattığı için ileride alan özel firma veya şahıslar herhangi bir emsal artışı isterse bunun da önü kapanmış oluyor. Aslında geçmişten örnek alan, geçmişteki kötü örnekleri gören Çevre Şehircilik Bakanlığımız doğru bir karar vererek milletin adına, bu millet, halkımız adına doğru bir karar vererek emsal değerini arttırmış. Sonucunda da bu değer üzerinden satışını yapacaktır ve ileride satın alan firmanın herhangi bir emsal artış talebi büyük bir ihtimalle ilgilileri tarafından reddedilecektir.
Evet. Şimdi meclis konuşmasınızda atfen yine söylüyorum.
Evet.
Şimdi meclis konuşmasında yine Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı'nın basın açıklamasının yersiz olduğu, burada böyle bir şey yapmasının gereksiz olduğu, hem de Maltepe Belediyesi'nin askı süreci içerisinde itiraz ettiği ve itirazlara red geldiği, kamu adına da redden sonra da dava açmadığı, dava açmayacaksan da neden buraya red veriyor?
Evet. Evet.
Madem kamunun malıysa diye vesaire açıklamalarınız var.
Evet. Şimdi hemen söyleyeyim.
Burada aynı zamanda Yapı Konut Merkezi ile bir eşleşen bir orada açıklamalarınız vardı.
Evet. Evet, evet, evet.
Yapı Konut'la İller Bankası arasındaki oradaki söylemlerinizle alakalı olarak.
Şimdi bakın. Tabii, tabii. Şimdi hemen söyleyeyim, cevap vereyim. Zaten bakın şimdi Oğuz Kaan Salıcı sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanı'dır.
Evet.
Ve halkımızın Bir kitlesinin teveccühünü kazanmış bir partinin temsilcisidir. Şimdi bu tip açıklamaları yaparken ben şunu söylemiştim. İmar mevzuatı hakkında ve plan notları hakkında bence il başkanının bu açıdan bilgilendirilmesi gerekiyordu. Veya il başkanının bu bilgi sahibi değilse bence basın açıklaması yapmaması gerekiyordu. Şimdi basın açıklaması yaptığı yerde şu ifadeleri kullanmıştır. Siz de oradaydınız. Bir yoğunluk hesabı yapmıştır Sayın Oğuz Kaan Salıcı.
Evet.
Şimdi bunun üzerinden değerleme yaparsak, şimdi Oğuz Kaan Salıcı Bey şunu söylüyor. İnsan işte yoğunluğundan, araç yoğunluğundan bahsediyor kendisi.
Evet.
Şimdi ben kendisine soruyorum. Oğuz Kaan Salıcı, basına düşen resim karelerine baktığınız zaman arkasına dönüp baksaydı, arkasında Maltepe Belediyesi'nin Yapı Konut AŞ diye Maltepe'de bilinen, Teknosu arazisi olarak bilinen araziye nasıl ruhsat verdiğini görseydi belki bu açıklamayı yapmaktan vazgeçerdi ya da basın mensuplarına siyasi bir dönüşle siyasi bir
Evet. Halk dilinde Teknosa arazisi diye bilinen. Evet. Burada bunu söylerken Maltepe Belediyesi'nin doğru olmayan şekilde bir ruhsat verdiğimizi mi ima ettiniz yoksa?
hayır. Doğru olmayan bir şekilde ruhsat verdiğini ima etmiyorum.
Evet, evet.
Şunu söylüyor. Şimdi Sayın Oğuz Kaan Salıcı İstanbul İl Başkanı sıfatıyla bir basın açıklaması yapıyor. Bunun bir karşılığı mutlaka olacak.
Evet. Evet.
Ben Oğuz Kaan Salıcı'nın Türk milletini, halkı yanılttığını düşünüyorum. Ve şunu söylüyorum. Eğer Oğuz Kaan Salıcı'nın yoğunluk artışıyla alakalı bir hesabı varsa ve bu konu üzerinden bir eleştiri yapıyorsa arkasına dönüp baksa şunu görecekti Ömer Bey. Sizin de çok ciddi vakıf olduğunuz bu dosyada 51.200 metrekare arazinin biliyorsunuz 24.000 metrekaresi spor alanına terktir.
Evet.
Ve kalan 27.000 metrekare arazi üzerine ruhsatı Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi tarafından verilen arazide 27.000 metrekare arazi üzerinde 102.400 metrekare inşaat alanı vardır.
Evet.
Ben Oğuz Kaan Salıcı'nın meclis konuşmamda şunu söylemek istedim. Siz yoğunluktan bahsediyorsunuz. 42.460 metrekare arazinin üzerinde 106.000 metrekare inşaat alanına yoğunluk gerekçesiyle itiraz ediyorsunuz. Arkanıza dönüp baksaydınız 27.000 metrekare arazi üzerinde 102.000 metrekare inşaat alanı olduğunu göreceksiniz.
Ve bu yoğunluktan bahsetmiyorsunuz.
Bu yoğunluktan da bahsetmemiz gerektiğini orada anlardınız.
Evet, evet. Evet.
Eğer siz kendi partileriniz tarafından ilçe içi değişkenlik gösteren plan notları ve imar mevzuatı hakkında bilgi alsaydınız zaten bu açıklamayı yapma gereği duymazdınız. Siz açıklama yaparak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bu millet adına kanundan da aldığı yetkiyi kullanarak yaptığı plan tadilatına rant demezdiniz.
Evet.
Plan tadilatı ile alakalı bu çalışmalarını yoğunluk olarak görmezdiniz. Siz de millet hakkında adına alınan bu karara saygı duyardınız. Şu anda Ömer Bey müsaade ederseniz eklemek istiyorum. Şimdi Oğuz Kaan Salıcı'nın ben mesleğini açıkçası bilmiyorum.
Evet.
Belki siz biliyorsunuzdur. Avukat mıdır kendisi ve hangi meslek grubuna şey yaptı bilmiyorum.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim. İmar mevzuatları Ve plan notları bizim anayasa gibi, şu an nasıl biz anayasayı tartışıyorsak bu imar mevzuatlarını ve plan notlarını tartışabiliriz. Çünkü zamanında yapılan ve İstanbul'un, ve ben İstanbul için konuşuyorsak imar mevzuatlarının <coughs> eleştirildiğini, her yönden, her kesimden eleştirildiğini ve plan notlarının bazı bölgelerde yetersiz kaldığını ve kentsel dönüşüm sürecinde bunların insanlara ve dönüşüme bazı sıkıntılar yarattığını görürüz.
Evet.
Bununla alakalı zaten Büyükşehir Belediye'mizle beraber, Anakent Belediye'mizle beraber ilçe belediyelerinin, AK Partili veya Cumhuriyet Halk Partili belediyelerinin çalışmaları var. Şimdi belki de anayasayı tartışırken İstanbul'un iyi kentleşmesi adına, kentsel dönüşümün daha sağlıklı yapılması adına belki bizim zaman içinde imar mevzuatı ve plan notlarını tartışmamız gerekecek. Oğuz Kaan Salıcı Bey İstanbul halkı adına eğer bunları söyleseydi sanıyorum halktan teveccüh görebilirdi. Ama sadece siyasi şov uğruna bu açıklamayı yapması ve bu açıklama sonucunda kendisine inanan ve kendisini dinleyen insanları sadece bir oy uğruna yanıltmaya kalkması, ben bir siyasetçi olarak, bir mimar olarak ve Maltepe'de yaşayan bir vatandaş olarak üzüntüyle karşılıyorum.
Anladım. Yani oradaki yapı konutu
Ve şimdi sorularınız gelecek diye yapı konut dosyasının isminin orada geçilmemesi sebebi Oğuz Kaan Salıcı Bey'in resim karesine girdiği için. Ama bakın emin olun Oğuz Kaan Salıcı arkasını Yapı Konut AŞ'deki imar yoğunluğunu görseydi, inşaat yoğunluğunu, belki bu açıklamayı yaparken yoğunluk hesabını kullanmamış olacaktı. Ve bu hatadan belki kendisi dönecekti. Şimdi sorularınız gelecekti.